Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla yollara <laughs> düştük. Ee, ben de varım.
Biz fakiriz oğlum ya.
Biz fakiriz, yürüyoruz. Fakiriz.
Öptüler.
Abone olun da paramız olsun.
<laughs> Mantıklı.
Ee,
Arkadaşlar lütfen abone olun. Çok fakiriz. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
evet arkadaşlar, bakın şu kadar yol yürüyeceğiz ya.
Onu bırak daha ooo biz en dağa çıkacağız.
Harbi daha yukarı çıkacağız arkadaşlar.
Biz dağa çıkacağız arkadaşlar.
Bakın oralara kadar falan gideceğiz arka.
Bir scooter'ımız olsun diye para verin.
Arkadaşlar oralara kadar gideceğiz ya. Hatta daha uzağa gideceğiz ya.
Çok daha uzağa gideceğiz değil mi?
Evet. Çok uzak.
Ah, yollara düştük.
O yüzden gidene kadar sıkılmamak için video çekeceğiz.
Uzun ince bir yoldayım. Ah, ey gidi günler, ey gidi.
Arkadaşlar. Benim normalde skuterim var ama kuzenim çaldı skuterımı.
Ne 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 ne. Kuzen kötülüğü, akraba terörü.
Eh. Arkadaşlar ölüyoruz biz. Ölüyoruz. Abone olun da skuter falan alalım.
Benim skuterım yok arkadaşlar, ne olur bana alın.
Eh.
Yani almanıza gerek yok. Sadece abone olursanız daha iyi olur.
Şu mala bisiklet, şu mala bisiklet falan alalım ya. Fakir bu, fakir yürüyor.
Ben mal mıyım lan? Ben mal mıyım oğlum? <laughs>
Evet malsın.
Sen de sikik olsun o zaman.
<laughs> Dit. Arkadaşlar sansür.
<laughs> Dit dit dit.
Evet. Ar evet. Arkadaşıma scooter alalım. Çünkü çok yürüyor. Her zaman yürüyor.
Her zaman yürüyorum, yollarda ölüyorum.
Ah.
Na na ni na na ni ni na na ni na na. Ah.
Arkadaşlar anca varmayı başardık ya.
Ne anca varmaya başladık, daha daha çıkacağız.
Ardından da oralara kadar gideceğiz arkadaşlar.
Bak şu en sondaki ev güzel. O yüzden oraya gidelim.
En sondaki mi?
He.
Evet arkadaşlar, oradaki en sondaki eve gideceğiz.
Yıkık evden.
Ölüyoruz arkadaşlar. Abone olun, scooter, bisiklet falan alalım arkadaşlar.
Ne olur abone olun, ne olur.
Arkadaşlar ölüyoruz ya. Bir abone olun ya. Sizin için ölüyoruz.
Burada ücretsiz bir şekilde abone olmak mı yoksa bizi öldürmek mi? Yani birazcık vicdanınız kalsın ya. Birazcık vicdanınızı konuşturun be arkadaşlar.
Evet arkadaşımı duydunuz yani. Abone ol. Abone olun. Biz abone hiç dilenmeyiz arkadaşlar. O yüzden az önce çok o yüzden az önce beş altı kere dilendik.
<laughs> Yani ilk defa oldu diye bu kadar yapıyoruz yani.
Evet. <laughs> Yoksa yirmi yirmi bin tane falan yapardık.
<laughs>
Arkadaşlar öldük. Öldük.
Bili bili yapayım mı şunu?
Bak bak abone olmuyorsunuz kalan.
Lan Esmer! Nereye gidiyorsunuz oğlum? Ya eve gidiyorum bu mallar.
Bak abone olmuyorsunuz kalan ölüyor.
Ya bu mallar mallar eve gidiyor oğlum ya.
Ölen mi ben?
Scooterları var. Bizim scooterımız yok.
Ölen mi ben?
Mallar eve gidiyor ya.
Ölen mi? Ölek mi biz?
Ya mallar ya.
Ölek mi? Ölek mi biz? Ayıp değil mi arkadaşlar?
Ama gerizekalılar scooter'ı aldı diye.
Abone olun ya. Gerizekalı.
İstedikleri yerle, yerlere gidiyorlar oğlum. İşte biz de onlara hava atmak için bunu yapmamız lazım.
Evet.
Abone olun ki biz bu scooter'ı alabilelim.
Abone ol. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yüz abonede scooter tanıtım videosu gelecek. Tam video bu kadar da hepinize bye bye.